Evet, merhabalar. Gündem yine aynı C H P'nin ve Özgür Özel'in ve onun gibi düşünenlerin yalanlarıyla devam ediyor. Yalan Rüzgarı diye bir dizi vardı, hatırlarsınız. Onu sonladı. Yalanın kasırgası, tsunamisi haline geldiler ve milletin gözünün içine baka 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 yalan söylüyorlar. Şimdi Özgür Özel çok telaşlı yalan söylüyor bir de. Hani böyle bir de çok pişkin pişkin yalan söyleyenler vardır ya, onlar böyle daha farklıdır. Bu çok telaşlı ve arkadaşları çok telaşlı yalan söylüyorlar. Şimdi öyle bir algı operasyonu yapıyorlar ki sanki kendileri hiçbir şey yapmıyor. Sanki oraya gelen efendim insanların içinde, anlatabiliyor muyum? Ee, herkes böyle melek, pürüpak, sanki polise taş atılmamış, sanki Cumhurbaşkanı'nın annesine küfür edilmemiş, efendim sanki her yer yakılıp yıkılmamış. Ya inanın geçen Fatih'teydim, gidip yürüyerek bakayım dedim de içim el vermedi. O mis gibi yerleri o sprey boyalarla ne hale getirmişler. Ama ne hale getirmişler. Sanki bunlar hiç yapılmamış. Kendileri dün akşam otobüsün üstünden insanları sakinleştiremiyor, azarlıyor. Bir de öbür taraftan Mahmut Daval insanlar diyor ki gidin artık, bitti. Oradaki gençler diyor ki ne gitmesi falan. E o zaman ne haliniz varsa, işte bunu diyorum. Dercesine hani bana ne? Bunlar milleti sokağa döküp ondan sonra işleri bitince o çocuk, ismini söyleyeyim size, Berkay Gezgin, her şey güzel olacak sözünün e, sahibi e, gözaltına alındı ve e, tutuklandı. Bugün işte dün e, mahkemeye C H P milletvekili gidiyor, şov yapıyorlar, çocuğa sarılıyor, beni burada unutmayın falan diyor. Yavrum, onların aklında hiç yoksun ki sen. Bak sana gaz verdiler, gittin orada maske taktın, polise karşı provokasyon yaptın. O Cumhurbaşkanımıza küfür ve hakaret edenlerin olduğu yerdeymiş galiba ama polisle polise hakaret ve polise e, şey o e, kesin. Sen şu anda nezarethanedesin. Ekrem İmamoğlu'nun evi şey oğlu Sarıyer'deki villasında keyif sürüyor. Veya diğer size gaz veren, sizi o sokağa toplayan e, insanlar hiç umurunda değilsiniz. Onlar sizi böyle vay şöyle vay böyle deyip havaya sokuyorlar, gaza getiriyorlar. Sizin gençliğinizden, sizin cahilliğinizden, sizin enerjinizden, sizin adrenalinizden faydalanıyorlar. Ondan sonra sizin çocuklarınız veya bu gençler onlar uğraşacaklar. Bunlar dönüp arkalarına bile bakmayacaklar. Zaten daha turbun büyüğü çıkmadı. O Cumhurbaşkanı dedi ya, şey olacaklar, yani e, ne olduğunu şaşıracaklar. Benim arkadaşımın damadı polis bu akşam uğradı, diyor ki çocuk eve nasıl geliyor biliyor musun diyor. Leş gibi diyor. Mahvolmuş anne sorma demiş. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bize ne küfürler ne tükürmeler şu bu. Ya fakat tabii asıl facia ne? Bugün e, Şehzadebaşı Camii'ne gidiyor Özgür Özel. İşte tarihi eserlere zarar verildi denen yerleri Özgür Özel e, ziyaret ediyor. Ya kardeşim üç gündür valilik oraları temizledi, tertemiz yaptı ve içeriye kimseyi sokmadı. Hatta teravih namazına gençler, dindar gençler gidip camiyi bir nevi koruma altına aldılar. Bugün de öyle bir algı yapıyor ki camiye gidiyor. Hani yıkmıştılar, hani çöp vardı, hani bira şişesi vardı. O kadar görüntü var. Bunun bile yanlış. Bir de bugün akıllara zarar. Ya Özgür Özel sen ne kadar yalancı bir adamsın ya. Gerçekten. Diyorsun ki Mahsus'dan e, yürüyen merdivenlere taş koydular. Otobüsleri mahsusdan yaktılar. Çöpleri de mahsusdan millet mi toplamadı? Burada bizim burada çöp problemi, Üsküdar'da her yerde çöp problemi. İnsanlara hani Ekrem İmamoğlu'nu başarısız göstermek için bunları aynı o fazilet durağı meselesinde olduğu gibi. Ve insanların gözünün içine baka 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 yalan söylüyorlar. Protesto ediyorlar. Boykot uyguluyorlar. Gerçekten akıllara zarar. Bir insan kendi yerli ve milli markasına boykot uygulanır mı? Artı bir de ne yapıyor? Önce bir akşam oturuyor. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Buna <laughs> yemin edebilirim ama ispat edemem. Bunlar herhalde birkaç kişi geceden oturuyorlar. Özgür Özel artık kimse. Ee, oturuyorlar. Kafa nasıl bilmiyorum. Kafa iyi mi kötü mü bilemem. Sabaha kadar ne yapalım ne yapalım? Ha yarın şunu yapalım. Bu olaylar kırmızı kart çıkartalım. Halka kırmızı kart çıkartalım. Bunu yapıyorlar. Sonra hadi ya biz de boykot yapalım. Tamam mı? Boykot yapalım. Ne yapalım? Böyle bir hadi liste yapalım. O bu bu. Abi yani İstiklal Pasajı en az iki yıl önce Demirören grubundan çıktı. Bir şahıs firmasına geçti. Milan Gaz da aynı şekilde. Bunları söylüyorlar. Ülkeri ilk gece söylediler. Bir de bu kahve markası Espresso Lab'i. Ya kardeşim ondan sonra ertesi gün e, Türk Petrol'le Milan Gaz işte e, o yakınmış, zarar ediyormuş, onu listeden çıkarttık. İlkokul seviyesinde ulan bir boykot yapıyorsunuz, bari planlı yapın. Sonra efendim o pasajda önce diyor ki bak yalan, hemen alelacele diyor. Pasajın adını İstiklal Pasajı yapmışlar diyor. Demirören pasajını hemen kaldırmışlar. Bak milletin gözün o topluluğa hitap ediyor ya. Ne söylesem nasıl olsa yalan şey olsun diye. Ve Halbuki Demirören pasajı en az iki yıl önce Demirörenlerden çıkıp şahıs ve kahve firması. Böyle saçma bir şey olur mu? O zaman biz de ne yapalım? Ee, bu mantığa göre, yani bak bu çok provokatif, çok cahilce bir, çok çok çirkin bir şey. Yani o kahve firmasında veya diğer firmalarda. Hepsi AK Partili mi? Neymiş? Kahve firmasının sahibinin Tayyip Erdoğan'la fotoğrafı varmış. Kardeşim herkes var. O zaman Özgür Özel'le fotoğrafı olanlarla da veya benim bizzat bildiğim, ben de o zaman boykot başlatayım. Yani ciddi işler yapan bir ülkenin muhalefetinin, insanların cahilleri, cahil insanları galeyana getirmek için sürekli yalanla ve beceriksizlikle. Ondan sonra diyor ki o Ülker'i iki saatte çıkarttılar. Artık nereden telefon geldiyse bilmiyorum. Ülker'i iki saat sonra çıkarttılar hemen. Aa Ülker yokmuş. Aa o yokmuş. Böyle acemice ve gerçekten e, ben diyorum ya, yani kendi ülkenin istihdamına ve kendin için bir de, yani bir de kendin için. Kendin için. Aa orada kapasite A V M var. Git abi. Sahipleri çıkıp dedi mi hayır böyle bir şey yoktur. Zaten dava var. Vardır. Yani böyle bir şey vardır dedi mi? Hayır. İtirafçılar var. Bak bugün yine bir C H P milletvekili diyor ki yine yalan. Bak dezenformasyonla e, mücadele hesabını takip edin. Yok efendim işte itirafçı arıyorlar. Hani tamam mı? Sahte itirafçı. Yok bir kadını bulmuşlar da öyle demişler de böyle. Bunlar var ya, bunları yazmaya başladı mı bil ki yeni foyaları meydana çıkacak, ön alıyorlar. Ben günlerce burada ne dedim? Ee, İmamoğlu ön alıyor. Bu Cumhurbaşkanı adaylığı hikayesi ön alıyor. Bir şeyler var ve patladı. Aslında her şerde bir hayırdır var ya. İnsanlar C H P'nin nasıl bir parti olduğunu, nasıl yalancı bir parti olduğunu, nasıl provokatif bir parti olduğunu, hiçbir zaman değişmeyeceğini gördüler. Bu videoda değil ama bundan sonra yayınlanacak videoyu da mutlaka izleyin. Orada da bunların dindar insanlara karşı kinlerinin hiç bitmeyeceğini yorumlayacağım örnekleriyle. Hani depremde görmüştük ya, ettikleri yardımı burunlarına kaktı depremzedelerin. Aynı şekilde çoğunun, anlatabiliyor muyum? <clears throat> Ve bu zihniyete maalesef gerçek manada Atatürkçü ve Cumhuriyetçi olanlar da bunlara ayak uyduruyor. Niye? Recep Tayyip Erdoğan nefreti ve düşmanlığı. Bu yüzden bunların yalanları çok enteresan. Bak şimdi boykot yapıyorlar. Neyi boykot yapıyorlar? Kendilerince marka seçmişler. Peki o zaman Marmara'ya binmeyin. Boykota Marmara'yla gidiyor. Boykota Kuzey e, Marmara Otoyolu'nu kullanıyor. Boykota giderken üçüncü köprüyü, ikinci köprüyü kullanıyor. Boykota giderken efendim e, Şimdi boykota gidenlerin çoğu tatile giderken Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü kullanıyor. Türk Hava Yolları'nı kullanıyor. Bu kadar büyüdü, etti, yaptı. Üçüncü havalimanını kullanıyor. Sen niye bunları boykot etmiyorsun da ee, yürüyerek gitmiyorsun boykota? Boykot ettiğin iktidarın yaptığı ve senin hizmetine sunduğun şeylere, şeylerin, tamam mı? Sunduğu şeyleri, araçları kullanarak, anladın mı? Sen boykota gidiyorsun. Ha, canının işine yarayan şeyi boykot etmiyorsun. Ha, istemediğini boykot ediyorsun. Bu kadar cahilsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar cahil vicdansızlar. Bunların vicdanı falan kalmamış, çürümüş. İnsan kendi ülkesinin istihdam sahibi firmalarına boykot yapar mı ya? Yerli firmalara. Yapar mı? Bak dünyanın hiçbir yerinde bunu göremezsiniz. Batı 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 diyorlar. Bir de utanmadan Özgür Özel çıkmış C N N International'a, İngiltere'ye çok darılmış beyefendi. Oraya da yalanlar atıyor. Biz de, biz kendimizi yalnız hissediyoruz. Türkiye'de böyle bir şey oluyor, niye konuşmuyorsunuz? Ya abi gerçekten seni ne kadar ciddiye almadıklarını anla. Anladın mı? Sen uluslararası siyaseti, politikayı, bunları bilmediğini biz de görmüş oluyoruz. Kalkıyorsun ülkeni İngiltere'ye, ya çok kırıldım ya, biz kendimizi yalnız hissediyoruz. Ne yapacaklar? Gelip bizim iç işlerimize mi karışacaklar? Ha zaten Deniz Ülke Arıboğan söylemişti seçimden sonra. Gidin bakın. Eğer Kılıçdaroğlu alsaydı İngiltere midir nedir işte beş kişi gelip ülkeyi onlar yönetecekti. Bunlarda o kapasite yok ki. Bunlar yönetemez. Bunlara var ya, bu parti de kendi kendine Atatürk'ün marka değeri, C H P'nin marka değeri bunlar üzerinden gidiyor. Bunlar sıfırdan bir parti kursunlar. İşte gördük Ahmet Davutoğlu'nu, Ali Babacan'ı. Ha onlar Allah için daha iyi yönetiyorlar. Yani şimdi Allah için onlar siyasetin içinden gerçek, yani AK Parti'nin içinden geldikleri için onlar yönetiyorlar. Ama bunlar var ya, hayatta Atatürk'ün ismi, hatırası, milletin ona sadakati ve C H P gibi bir partiyi Atatürk kurduğu için onun üzerinden gidiyor. Bunlar hiçbir şey yapamaz. Evet, bunlara sen belediyeleri kazandılar ve belediyede neler yaptı görün. Ülke ellerine geçtiğinde ne hale gelecek maazallah görün. Yıllarca ötekileştirme ötekileştirme dediler. Asıl bir kesimi kabul etmeyen kendileriydi. Sen nasıl bir vicdana sahipsin? Nasıl bir sen ana muhalefet partisi liderisin? Sen nasıl bir Türksün? Sen nasıl bir Atatürkçüsün? Sen nasıl bir cumhuriyetçisin ki gidip İngiltere'den gel bizim iç işlerimize karış dercesine röportaj veriyorum. Bir de gelmediler diye o bir çocuk var ya küçük bir, aa bana küsmüş diyor. Böyle yap istersen. Küstüm size, niye gelmiyorsunuz? Ya var ya bu onlarda, tamam mı? Gelin işgal edin diye bağıracaklar diye korkuyorum.
Bütün dünyayı bizi rezil ettiler. Ha, dünyanın işine geliyor. kırk milyar dolara yakın bu yaptıkları olayların faturası var. Haram zıkkım olsun. Hala gençleri kışkırtıyorlar. Olan ama kusura bakmasın. Kimse de kusura bakmasın. Bunlara inanıyorsunuz. Aklınızı kullanın. Boykot yapın diyorlar. O zaman hiç sokağa çıkmayın. Sokağa çıkmayın abi. AK Parti'nin yaptığı ulaşımla boykot etmiyorsun. Onunla gidiyorsun AK Parti'yi boykot etmeye. Bu kadar narsist bir kafa yapısına sahipler. Anlatabiliyor muyum? Ve yalanlarına da devam ediyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yalan. Hala e, güya Ekrem İmamoğlu e, hepsinin canına okuyacağım demiş. Tabii hepsini ben çaldım diyemez. Bu arada tekrar edeyim. Kimse diyor mu Ekrem İmamoğlu bunları çalmadı? Bunları yapmadılar. Böyle bir şey yok. Hayır. Gizli tanık dört tane, on iki tane açık sanık var. Ve ben size şunu söyleyeyim. Bu hemen e, yüz dört kişi gözaltına alınmıştı ya. Hemen size söylüyorum. Heh, bakın İstanbul'da yapılan eylemlerde gözaltına alınanların yedi şah, yedi şahıs D H K P C T C terör örgütü, dokuz şahıs P K K K C K terör örgütü, dört şahıs T K P M L terör örgütü, bir şahıs M L K P terör örgütü, üç şahsın T K İ P, T K İ P terör örgütünden arşiv kaydı olduğu, beş şahsın, beş şahsın ise kaydı olup örgüt bilgisi bulunmadığı tespit edildi. Bu zamana kadar yüz yetmiş sekiz şahsın tutukluluğu, seksen altı şahsın adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı, otuz sekiz şahsın ev hapse aldığı, iki yüz yetmiş şahsın işlemlerin devam ettiği bildirildi. İşte bak alanda kimler var. Böyle bir de gençler var. Dalga geçer gibi oyun oynuyorlar falan böyle. O bir şey zannediyorlar. Oraya eğlence. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Polis gerçekten sahaya inse bunların karşısında çil yavrusu gibi dağılırlar. Bak polis gerçek manada batıdaki gibi polisliğini yapsa, polisliğini yapsa bunlar var ya kaçacak yer ararlar. Herkes bir Ekrem İmamoğlu'nu temizleme derdinde ya. Sanki yapmamış. İyi kefil olun deyin ki kefil oluyoruz. Bunu yapmamaya kefil oluyoruz. Yapmadığına kefil oluyoruz. Kefil olan da yok. Ama dedim ya bir yalan rüzgarını geçtim. Yalan tsunamisi, yani yalan böyle dehşet. Sürekli bir yalan. Ve bunu milletin gözünün içine baka baka söylüyor. Bir de Cumhuriyet Gazetesi ve bazı şeyler işte A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki diyor. Abi Kılıçdaroğlu seçilseydi ona C H P'li Cumhurbaşkanı demeyeceklerdi. Cumhurbaşkanı AK Partili o bu. Cumhurbaşkanı, saygı duyacaksın. Dediğim gibi bu Berkay Gezgin çocuğa verdiğiniz gazı, zaten bunlar genç delikanlı, öbürleri de öyle, genç kızlar da bunları sahaya sürüyorlar, kendileri buradan seyrediyorlar. Hadi şimdi anaları babaları uğraşsın. Kadının biri teyzesi diyor ki bu çocuklar diyor beş yüz puan kazanmış Türkiye'nin en iyi üniversitelerini. Akademik başarıyla zeka farklı bir şey. Siz çocuklarınızı doğru yetiştirmemişsiniz. Çocuklarınız en iyi okulları kazan, kazanıyor. Madem o kadar akıllı, niye bir yalanın peşinden gidiyorlar? Niye polise tükürüyorlar? Bakın gözaltına alınanlar ya polise tükürmüştür, ya polise vurmuştur, ya polisle arbede yaşanmıştır. Gördüğünüz gibi bir örgütten çıkmıştır. Siz çocuklarınızı sahalarda ziyan ediyorsunuz. Neyin kafası sizde? Çocuklarınızın aklı olabilir ama ne kadar zekiler? Hep I Q'larıyla ilgileniyorsunuz. Hep dedim, E Q'larıyla niye ilgilenmiyorsunuz? Çocuklarınız ders çalışmış, ezberlemiş, yapmış. Çocuklarınız onu kazanmış da. Bir de yok yirmi iki yaşında, yok yirmi yaşında on sekiz. Abi suç suçtur. on sekiz yaşında hırsızlık yapanı içeri alıyorlar da. He? Niye bunu yapanı? Bu ülkede şunu unutmayın. Cumhurbaşkanına hakaret anayasada var. Suç, küfür, suç. Yine küfrettiler. Dün akşam yine küfrettiler. Bütün gün duyar kastı şeyler, yine küfrettiler. Bugün de mutlaka etmişlerdir. Camilerin kenarlarında içki içtiler. Tuvaletlerini yaptılar. Hala bunlar olmamış gibi bugün Özgür Özel gidip caminin içinde tabii valilik temizledi. Ama ama ne yapacağım biliyor musun? Yapmayacağım. Bak Ulaştırma Bakanlığı'na devredilmiş metronun yapı eksik kalan metro. Yapmayacaksın abi. Bak yapmayacaksın. Dökülecek. Ama tabii bir kesim var ki, bir kitle var ki buna hep kilitlerler. Bunlar da bir Recep Tayyip Erdoğan şeyi. Bir de bak yalan Sözcü e, televizyonuna ceza verildi. Bu işte terörsüz Türkiye'de Abdullah Öcalan'ın mektubu okunurken e, oradaki ismini söyleyeyim hanımefendinin adını. E, şimdi Zafer adlı hesabın paylaşımında olduğu gibi spikere ekran yasağı diye bir ceza yok, yalan. Spikerin adını ben size söyleyeceğim. Hemen şimdi bir saniye. Spikerin adı yok. Ha söylüyorum. Bir saniye. Hatta mektubunu okuyorum. Cumhuriyeti bir saniye.
Ha, Serap Belovacıklı, Belovacıklı güya RTÜK'ten beş hafta ekran yasağı almış. Böyle bir şey yok. RTÜK kanala ceza veriyor. RTÜK bir spikere ekran yasağı ceza vermez. Eğer spiker, sunucu veya bir yorumcu anayasanın kanun maddelerine aykırı bir şey söylemişse o yayınını yapmaya devam eder ama hakkında hukuki işlem başlatılır. Olay öyle olsaydı Ece Üner'e ekran yasağı verirdi. Gitti ifadesini verdi işte bir sürü zamanda Fatih Altaylı. Bu bile yalan. Tabii insanlar bu kadar bizim gibi kanunları bilmiyorlar. Fakat bunu yazıyorlar. Şimdi bir tweet atıyorlar. Bu bak bugün de C H P milletvekili adını unuttum şey diyor. E, yok efendim sahte tanık buluyorlarmış. Ha, yalan, önünü alıyorlar. Dur daha neler çıkacak. Mesela ekran yasağı kimseye vermez RTÜK. Cezanın bakın spikere yas, e, ekran yasağı diye bir ceza yok, yalan. Cezanın Öcalan'ın mektubuyla da alakası yok. Sebep halkı sokağa çağırma, kaos yaratma ve milli güvenliği tehdit etmek ile ilgili ve paylaştık biz ekte RTÜK'ün kararı. Yani kanala ceza veriliyor. Kimseye ekran yasağı vermez. RTÜK eğer çok ileri giderse kanala ekran karartma cezası verir. Seni şu kadar yayın yapamıyorsun der. Olay budur ama bunu bile yalan. Yani o kadar çok her gün yalan yağmuru böyle. Aa vallahi sağanak sağanak yalan yağmuru yağıyor ve biz hangisini takip edeceğimizi şaşırdık. Bakın X'te bir hesap açın. Dezenformasyonla mü- mücadele hesabını ve beni de takip ederseniz işin doğrusunu oradan anlaşırsınız. Şimdi o yurt dışına kaçanlar var. Efendim yurt dışına kaçanlarından da geri dönenler yok mesela. Anlatabiliyor muyum? Geri dönenler yok. Aynı kent lokantalarını işte Şişli kayyum atandı. İlk iş onları e, şey yaptı diye, kapattı diye öyle bir şey de yok. Kent lokantaları kapanmadı. Bazıları tedarikten sonra da, so, e, dolayı geçici olarak kapandığı söylendi. Anlayacağınız değerli dostlar, şunu söyleyeyim size. Gerçekten öyle bir yalan rüzgarı ki anlatamam. Devlet Bahçeli de bugün taş gibi çıktı, konuştu. Onun da öldüğüyle alakalı e, yalanları attılar. İşte zarar görür. Şunu söyleyeyim. Yanlışı alkışlıyorsan fikrin yoktur. Eğri ile doğruyu ayıramıyorsan aklın yoktur. Yalana sahip çıkıyorsan ahlakın yoktur. Sırf benim şu saydığım yalanları bile bunların ne olduğunu, <coughs> nasıl bir ahlaka sahip olduğunu gösteriyor. Gerçekten yalana sahip çıkıyorsan Ahlakın yoktur. Evet dedim ya, yalan rüzgarını geçti, sağanak sağanak yalan yağıyor. Bunların yalanı bitmez. Doğruların üzerini yaygarayla, çirkeflikle, bağırarak, çağırarak milleti sokağa çıkıp ülkeye zarar, kendilerini kurtarmak için bu ülkeyi yakmaya hazır bir vaziyetteler. Allah vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, ezanımıza zeval vermesin dostlar. Bugünlük bu kadar. Bundan sonraki videoda size farklı şeyler, onu da mutlaka izleyin. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.